Rüyada hastahane görmek. Arkadaşlar, bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Rüyada bir hastaneyi mamur ve müzeyyen görmek, dünyadaki işlerin düzgün ve yolunda olduğuna, hastaları iyi halde görmek, bütün insanların iyiliğine, ağır ve perişan halde görmek, halkın fena bir şekil alacağına ve ahlakın bozulacağına delalet eder. Cafer Sadık radıyallahu anh demiştir ki, rüyada hastane görmek şu şekilde tabir olunur. bir. Alim. iki. Hakim. üç. Rahat, huzur. dört. Şifa. beş. Maraz yani hastalık. altı. Kapı. yedi. Şehit olarak vefat. sekiz. Köleler için azat olmak. Bir başka rivayete göre ise hastane görmek hayatınızda başlayacak yeni bir dönemin habercisidir. Rüyalarınız hayır olsun.